Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz yine sizlerle hayata dair yaşam yolculuğunuzda size kıssadan hisse edinebileceğiniz güzel bir bilinçli farkındalık hikayesi. Yaşlı eşekten hayat tecrübesi. Bir çiftçinin eşeği hendeğe düşmüştü. Çiftçi onu oradan kurtarabilmek için ne yapması gerektiğini kara kara düşündü. Hendek başka birisinin aşağı inip hayvanı kurtarabileceği kadar geniş değildi. Yukarıdan ip sarkıtılarak da kurtarmak mümkün değildi eşeği. Üstelik hayvancağız acıyla sürekli inliyordu. Anlaşılan bir yeri yaralanmıştı ve ölmesi yakındı. Sonunda çiftçi kararını verdi. Eşeğin ölmesine yardım edecekti. Bu eşek zaten çok acı çekiyor ve çok da yaşlı diye düşündü. Onu kurtarmak için saatlerce ter dökmeye değmez. Nasıl olsa ölecek diye kendi kararını vermeye başladı. Bunun üzerine eşeğin üstüne kürekle toprak atarsam hem eşeğimi gömmüş olurum hem de tehlike oluşturan bu hendeyi kapatmış olurum diye düşündü. Sonra komşularını yardıma çağırdı. Böylece o ve mahalleliler çukurun dibinde can çekişmekte olduğunu düşündükleri eşeğin üzerine kürekle toprak atmaya başladılar. Üzerine sürekli toprak yağan eşek önce yürek parçalayan bir sesle anırmaya başladı. Fakat bir süre sonra sesi duyulmaz oldu. Çiftçi eşeğin öldüğünü ve üzerinin toprakla kapanmış olduğunu sanarak hendeğe baktı. Gördükleri karşısında şaşırmaktan donup kaldı. Eşek her kürek topraktan sonra silkiniyor, sırtındaki toprağı aşağı fırlatıyor, sonra da hırsla yerdeki toprağı ayaklarıyla eziyordu. Bu şekilde insanların attığı her kürek toprakla eşeğin ayaklarının altındaki toprağın seviyesi biraz daha yükseliyor ve eşek biraz daha yukarı çıkıyordu. Hendek dolarken eşeğin yukarı doğru çıkmakta olduğunu gören mahalleliler de önce şaşırdılar, sonra utandılar. Çünkü üzerine toprak atarak öldürmeye çalıştıkları zavallı hayvan onların isteklerinin tam tersine atılan topraklar sayesinde neredeyse çukurdan kurtulmak üzereydi. Bundan sonraki topraklar eşeği gömmek değil kurtarmak için atılacaktı artık. Nihayet eşek tüm gücünü toplayıp yukarı doğru son bir sıçrayışla hendekten çıkmayı başardı. Sonra sesli sesli anırıp oradan uzaklaştı ve daha uzun seneler yaşadı.
Mahallede eşeğin başına gelenler çok meşhur oldu ve herkes bu olayı birbirine anlatarak dillere neredeyse destansı bir şekilde anlatmaya başladı. Elbette herkes ondan kendine göre bir hisse çıkardı. Ama hemen herkesin üzerinde ittifak ettiği ders şu oldu. Karşılaştığımız her sorun aslında biraz daha yükselmemiz için önümüze konulmuş bir basamaktır. Önemli olan çukura değil ümitsizliğe düşmemektir. İnsan en derin sorunun hendeğinden bile çıkabilir. Yeter ki en kötü çukura, yani ümitsizlik çukuruna düşmeye görsün. Hayatta karşılaştığımız sorunlar sizi bitiren konular değil, aksine yükselmeniz için önünüze konulmuş birer başarı basamakları olduğunun bilincine varmanız gerekiyor. Önemli olan doğru bir bakış açısı ile olaya yaklaşmak ve ümitsizlik çukuruna düşmemektir. Zira insan en derin hendekten dahi çıkabilir. Yeter ki ümitsizlik çukuruna düşmemiş olsun. Evet değerli canlar, hayata dair ümit var olduğunuz ve ümidinizi asla kaybetmediğiniz bir bilince uyanmanız dilekleriyle bu videomuzun da sonuna geldik. Ümitsizliğe düşmemesini istediğiniz insanlarla videomuzu paylaşarak onların da hayatındaki bilinçli farkındalığa vesile olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.